Yani kısacası kanser çok kuvvetli ve cesaretli olmanız gerektiren bir hastalık. Nerede varsa, kim hastaysa Allah şifasını versin, sabır versin, kuvvet versin. Yani olacak gibi değil. Çok zor. Kemoterapi de zor. Güçlü olman gerekiyor. Başka bir şey yok yani. Güçlü olacaksın, bu işi bitireceksin. Yapacak bir şey yok. Mücadeleye devam. Mücadelesiz bu iş olmuyor. Ne yapalım? Tekrar mücadeleye sıfırdan başlıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Benim gibi bütün hastalara Allah şifa versin. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.
Işıklar, alkışlar, çiçek kokulu kulisler, yıllarca sahneler onun eviydi. Sesinin ilk notasından gözlerindeki parıltıya kadar her şeyiyle hayatı sahnede yaşadı. Ama bir gün perde kapandı. Temmuz 2023'te aldığı o haber hayatının tüm ritmini değiştirdi. Meme kanseri önce tek göğsüne yerleşti, sonra diğerine sıçradı. Ameliyat masaları, kemoterapi kürleri, beyaz kan hücrelerinin düştüğü o ölüm sessizliği, ağır ilaçların gölgesinde değişen bir beden, geceleri uyutmayan ağrılar, dökülen saçların yerine kesilen yeni umutlar. Son 2 yılını sahnelerden çok hastane koridorlarında, kemoterapi salonlarında, ağır ilaç kokusunun içinde geçirdi. O zorlu yolculukta her yeni tedaviyle, her saç teli dökülüşünde, her ağrılı gecede sevdiklerim için yaşayacağım diyerek direndi. Doğum gününde bile asıl doğum günüm kanseri yendiğim gün olacak diye yazacak kadar inançla tutunmuştu hayata. Tanyeli'yi kaybettiğinde sana bakarak güç buluyordum diyecek kadar dostluğun gölgesinde direnmişti. Ama kanser bu kez onu çekip aldı. Ayla Başar uzun süren mücadelesinin ardından sessizce gitti. Artık ne alkışlar var ne de sahne ışıkları. Geriye şarkılarında saklı hatıralar, filmlerinde donup kalan kareler ve hastalığın gölgesinde bile dimdik duran o onurlu savaş kaldı. Ayla Başar'dan acı haber geldi. Bir süredir tedavi gördüğü bilinen sanatçının hastalığa yenik düştüğü öğrenildi. Sosyal medya üzerinden arkadaşının yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Can arkadaşım Ayla Başar uzun zamandır tedavi gördüğü hastalıktan dolayı Hakk'a yürüdü. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Sanatçının kendi Instagram hesabından yapılan paylaşımda kalbimizi, annemizi, ablamızı, kardeşimizi, Ayla'mızı kaybettik. Cenazemiz 10 Ağustos Pazar ikindi vakti Fatih Camii'nde olacak ifadelerine yer verildi. Pek çok haber sitesi 11 Ağustos'ta vefat ettiğini yazsa da bu bilgi sanatçının geçtiğimiz günlerde hayatını kaybettiğini gösteriyor.
Temmuz 2023'te halen sahne çalışmaları sürüyordu. Ağustos 2023'te ise kansere yakalandığını duyurmuş, şöyle demişti: Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, dinleyicilerim, ne yazık ki ben de günümüzün hastalığı kanser gibi zor bir hastalığa yakalandım. Meme kanseri olmuşum. Cerrahpaşa'daki heyetin Perşembe günü yapacağı toplantının ardından bize yol haritamızı çizecekler. Bütün tahlillerimiz bitti. Zor bir süreç. Ara sıra buradan bilgilendireceğim sizleri. Dualarınızı bekliyorum. Nerede bu illeti yaşayan kim varsa Allah şifasını versin. Ve tabii ki bu arada sahnelerden uzak kalacağım. İnşallah en yakın zamanda tekrar işimin başına dönerim. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Mayıs 2024'te ise kanserin diğer göğsüne sıçradığını ve büyük operasyonlar geçireceğini açıklamıştı.
Bu göğsüme de sıçramış. İki büyük operasyon geçireceğim yarın.
Bir başka paylaşımındaysa kanser devam ediyor. 26 kemoterapi, 55 radyoterapi ve aylarca akıllı serum kullandım. Ne yazık ki vücudumda 3 tane kanser var. 3 ayrı farklı kanser. Doktorları imtihana soktum. Onkoloji doktorum Mustafa Özgüroğlu, tıbbi onkoloji doktoru Şaban Seçmeler, muhteşem doktorlar sağ olsunlar. Çok ilgileniyorlar. Tabii ki tedavi zor. Kanserlere ayrı ayrı müdahale etmek zorunda kalıyorlar.
Saçlarım da uzamıştı. Ne yazık ki yarın onlar da kesilecek.
2 Şubat'ta doğum gününü kutlayanlara teşekkür ederken hastalığı ile ilgili de bilgi vermiş, şöyle demişti: Çok teşekkür ederim doğum günümü kutlayan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, akrabalarıma. Evet, bu kanserde 2 yılım ve devam ediyorum. Kemoterapiler tekrar başladı. Çok zorluyor. Mücadeleye devam. Benim gibi nerede hasta varsa Allah şifasını versin. Esas doğum günüm kanseri yendiğim gün olacak. Saçlarım tekrar kesilecek. Güzel uzamıştı ama hayat devam ediyor. Sevdiklerim için kemoterapi almaya devam edeceğim. Sevdiklerim için, yaşamak için mücadele edeceğim. Aile arasında bir doğum günü partisi yaptık dün akşam. İnanın hiç keyfim yok. Ağrılarım çok fazla. Bir resim bile paylaşmak istemedim. Doğum günüm kanseri yendiğim gün olacak. O zaman çok güzel resimler paylaşacağım. Tekrar tekrar hepinize teşekkür ederim. Dualarınızı bekliyorum.
İkinci kemoterapim başlıyor. Biraz heyecan var tabii yine.
Ünlü oryantal Tanyeli'nin kaybıyla büyük üzüntü yaşamıştı. İkisi de kanserle mücadele ediyordu. Zira birbirlerinden güç alabiliyorlardı. Şöyle yazmıştı: Ne güzel yıllar, canım gençlik, çalışıyorduk, koşturuyorduk. Güzel Tanyeli, çok üzüldüm. Başaracağına emindim. Çok güçlü durdun, mücadele ettin. Sana bakarak ben de güç alıyordum. 2 senedir kanserle mücadele ediyorum. Bir kanser değil, 3 kanserle mücadele ediyorum. Seni görünce başaracağız diyordum. Sana Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun diye yazmak o kadar zor geliyor ki. Çünkü inandım ben sana. Sözün bittiği yer burası. Çektiğin acılar kefaretin olsun. Mekanın cennet olsun.
Gittiğin yerde hiç canın yanmasın. Güle güle arkadaşım. 19 Nisan'a kadar Instagram hesabından kendisine dair paylaşımlar yapan sanatçı ilaçlardan 95 kilo olduğunu söylüyordu. Sonrasında yaptığı paylaşımlar kendisine dair değildi. 18 Nisan'da yaptığı paylaşımda beyaz kan hücrelerinin düştüğünü, bu sebeple kemoterapiye ara verilmesi gerektiğini duyurmuştu.
Şimdi Nişantaşı'ndaki onkoloji doktoruma gidiyorum. Yine beyaz kanım düşmüş. Beyaz kan düşünce vermiyorlar kemoterapi. Çünkü vücut diyor ki stop, yani beni çok yordun. Artık sen ne kadar kuvvetli olursan ol, vücudun da kendine taşıyabileceği büyük var. Diyor ki yok, çok yoruldum diyor. Yani artık diyor bana verme. Bir 18 gün ara verdik. Şimdi yani dün 18 gün ara verdik. Şimdi gidiyoruz Nişantaşı'na. Beyaz kan yüklemişlerdi, kırmızı kan yüklemişlerdi de. Şimdi yüklemek istemiyorlar. Kendi vücudumun kanı üretmesini istiyorlar. Yani kısacası kanser çok kuvvetli ve cesaretli olmanız gerektiren bir hastalık.
Aslında benzer bir düşüş önceki aylarda da olmuştu.
Merhaba sevgili dostlarım. Hastanedeyim. Kan değerlerim düşmüş. Beyazla kırmızı kan verecek birkaç gün hastanedeyim. Yapacak bir şey yok. Mücadeleye devam. Mücadelesiz bu iş olmuyor. Benim gibi nerede hasta varsa Allah şifasını versin.
Şubat'ta saçlarını kazıtırken yaptığı paylaşımda mücadeleye sıfırdan başladığını söylüyordu.
Ne yapalım? Tekrar mücadeleye sıfırdan başlıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Benim gibi bütün hastalara Allah şifa versin. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.
Ancak ne yazık ki Ayla Başar'dan acı haber geldi. Onca mücadelenin sonunda bu savaşı kaybetti. Ayla Başar sadece sahne sanatçısı olarak değil, aynı zamanda sinema oyuncusu olarak da tanındı. Bazı filmlerde rol aldı. Filmsan Vakfı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Ayla Başar'a Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verdi. Vefat haberi sonrası sanatçının sevenleri sosyal medyada paylaştıkları mesajlarla hem üzüntülerini dile getirdi hem de desteklerini iletti. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.